Evet arkadaşlar, şimdi önce silahımızı bir sökelim. İçinde yayı var mı yok mu? Bakalım. Çünkü bizim Türk milleti bu sarsılmaz silah fabrikasına taktığı orijinal yayı, irca yayı. Ona da takılıyor bazı arkadaşlar. İcra yazınca farklı oluyor diye. Yayını takalım. Gayet güzel çalışıyor silahımız. Şimdi önce silahımıza horozu kurup da hazneye mermi almaya deneyelim. Şu anda aldım, bakalım. Şarjör boş. Mermi basmıştık. Yok. Şimdi bakalım. Evet. Mermimiz düştü. Şimdi gelelim ikinci meseleye. Herkesin horoz aşağıdayken horozu kaldırmadan, horoz çalışıyor bu arada. Yayı filan sökülü değil. Görüyorsunuz. Buyurun tetik düşürelim. Boş. Şu an çalışıyor silahımız. Bakalım şimdi horoz aşağıdayken hazneye mermi almayı deneyeceğiz. Bakalım alabileceğiz mi? Şu anda bakacağız. Gene boş. Evet. Bu hareket, yaptığım hareket hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Ama gereksiz yorumlar aldım. Yaptığımı söyledim. Yani horoz aşağıdayken hazneye mermi aldık, gördünüz. Bakalım şimdi bu videoyu paylaşınca yorumları görmek istiyorum. Bu yaptığım hareket, yalnız onu söyleyeyim baştan, hiçbir işe yaramıyor. Bunu neden çektim ben bu videoyu? Yayını söküp de milleti kandıranlara bir örnek olsun diye. Yay varken, horoz yukarıdayken, horoz aşağıdayken yapılabildiğini göstermek için. Teşekkür ederim şimdi.